Herkese merhaba arkadaşlar ve merhaba hocam. Bugün size geçen gün anlattığım tansiyon ölçme konusunun püf noktaları var birkaç tane. Onlara değineceğim. Mesela kan basıncı, onu atlamışım. Kan basıncı ölçerken dikkat etmemiz gereken hususlar var. Onları ben slide olarak hazırladım telefonuma. Şimdi onları size anlatacağım, açıklayacağım buradan. Şimdi öncelikle ölçüm yaptığımız kişi ve yapan kişi rahat ve gevşemiş bir pozisyonda olacak. Çünkü kendini kasarsa oradaki kan basıncı sıkıntılı olur. Ve e, ölçümden yarım saat öncesine kadar egzersizden kaçınıp bir şey yememeye ve kafein ve sigara almamaya dikkat etmesi gerekiyor. İkinci olarak e, ortamın ısısı uygun olmalı. E, yani ölçtüğümüz kişi üşümemeli ya da terlememeli ve gürültü olmamalı sesi net duyabilmemiz için. Ondan üçüncü maddemize gelirsek, hastamız ölçümden en az bir beş dakika önce istirahat pozisyonunda olmalı. Bir oturur pozisyonda dinlenip kendini, nefesini toplamalı. Dördüncü maddemizde basıncın ölçüldüğü kol kalbin hizasında ve yere paralel olarak şu şekilde durmalı. Şu şekil kalple. Ben o yüzden sol kolu diğer videoda önermiştim size. Kalbe daha yakın diye. Ee, beşinci maddemize gelirsek de kol, üstümüze giydiğimiz şey kolumuzu sıkmamalı sıva, sıvadığımızda. Çünkü ekstra bir manşon yerine geçebilir bu sıktığımız şey. E, vücudumuzda damarı sıkabilir. Sonra e, manşonumuza gelirsek daha yeni bahsetmiştim. Manşonumuz şu üst kolumuzun yüzde seksenini kaplayacak şekilde olmalı. Yani şu şekilde bir şey, sadece şu omuz hizası boş kalmalı. <coughs> Bir diğer maddemize gelecek olursak e, neymiş? Bölgede burada. Heh. Şimdi e, dirseğin iç kısmındaki atar damar şu kenarda oluyor şurada. Hissedebilirsiniz elinizle. <clears throat> E, atışları işaret ve orta baş parmağın uçları ile hissedilmeli. Şu şekil yani. Şu şekil var. Şu an hissediyorum e, şeyi. Ne demiş? Manşonun alt ucu bu atımların hissedildiği noktanın iki üç santim yukarısında olması gerekir. Yani şurada hissediyorsam şu şekil şuraya bağlayacağım. iki üç santim yukarısına manşonumuzu. Ee, şimdi bu çok önemli bir şey. Ee, steteskopumuzu genelde çoğu hemşiremiz de böyle yapar. Manşonu şu altına sıkıştırır elle tutmamak için. Bu yanlıştır. Manş stetoskopu bir baş parmağımızla tutmamız lazım. Manşonun altına sıkıştırdığımızda verimli bir tansiyon ölçemeyebiliriz. Bu yanlış bir şeydir ama herkesin bildiği bir doğru şeklinde olmuştur. Manşonun altına sıkıştırırlar stetoskopu genelde ama yanlıştır. Hmm, sonra Heh, buna gelelim şimdi. E, tansiyonu ard arda ölçmemek lazım. Mesela birincide ölçtük, duyamadıysak sesi aradan bir on on beş dakika zaman geçmesine bırakmalıyız. O damarların tekrar e, kan hızı eşitlenmeli. Çünkü biz burayı sıktığımızda birden boşalıyor kan. O yüzden onun belli bir sürede kendini eşitlemesini beklememiz lazım. Tekrar hemen ard arda ölçersek yanlış bir sonuç elde edebiliriz. Bu da yanlıştır arkadaşlar. Ee, heh, şuna da geleyim. E, tansiyonu ölçtük diyelim. Mesela yanlış ölçtüğümüzü düşünüyor, düşünüyoruz ya da tam anlayamadık. Manşonu takmadan önce içindeki havayı tamamen boşaltmamız gerekli. Bu zaten ilk yapmamız gereken şey. Manşonun havasını ilk aldığımızda tamamen sıkıp boşaltacağız arkadaşlar. <clears throat> Şimdi heh. Şimdi e, buna gelelim. Aritmi olanlar, yani kalp atışı, aritmi demek ritmik olmayan, yani kalp atışı düzensiz atan kişilerde <clears throat> sistolik ve diastolik basınçların her birisi için ortalama üç ölçüm yapılmak gerekiyormuş. E, yalan söylemeyeyim, bunu ben bilmiyordum. İnternette buldum. Yani e, Sağlık Bakanlığı'nın sitesinde buldum. Söyleyeyim dedim, bilgilensin insanlar dedim. Ben de araştırdım. Biraz da pek bir şey anlayamadım. Şimdi e, tansiyonu e, yanlış ölçtüğümüzü e, yanlış ölçmemize sebep olan etkenler var. Mesela olduğundan yüksek ve olduğundan düşük çıkaracak durumlar var tansiyonumuzu. Bunları size açıklayayım. Mesela e, olduğundan yüksek e, ölçen durumları söyleyeyim ben size. Yetersiz dinlenmede, sigara ve kafein tüketiminde, e, sonra kol, kalp, e, kolumuz kalp seviyesinin altına düştüğünde, sonra sırt ve e, kolun desteksiz oluşu, yani şu şekil durduğumuzda, yani e, bozuk bir oturuşta, e, sonra felç, heh, felçli e, bir o kol varsa o koldan ölçülmez zaten tansiyon, oraya gitmez. Bu durumlarda yaparsak tansiyonumuz normal olduğunun üstüne çıkar, yüksek çıkar. Bir de olduğundan düşük çıkma durumları var. Mesela manşonu gevşek bağlarsak sesi tam, yani kan akışı ilerler bir şekilde olsa da yani tam verimli bir şey olmaz, düşük tansiyonumuz çıkar. Ee, mesela şu kolumuzu, damarımızı şu şekil tutuyorsak, şöyle tutuyorsak yine ya-, e, olduğundan daha düşük çıkar. Çünkü kan akışını hızlandırmak için aşağı doğru tutmalıyız bu kolu. Sonra heh, basıncımızı hızlı boşaltırsak bu da bir yanlıştır arkadaşlar. Bunun e, saniyede iki üç milimetre e, şeklinde boşaltmalıyız basıncı.
Sonra neydi? Heh. Kıyafetin üzerinde nasıl ölçemeyiz? Kıyafetin üzerinden ölçtüğümüzde basıncımız yine e, duyamayacağımız için tansiyonumuzu düşük duymuş oluruz arkadaşlar. Şimdi size yapılan sık hatalar söyleyeyim. E, tansiyonu ölçerken yaptığımız sık hatalar var. Tüm hemşirelerin e, yaptığı hatalardır. Bunlardan bahsedeyim size. Acele ölçüm yapılmayacak arkadaşlar. Bunun için sakin, dinlenmiş bir şekilde e, bir şekilde olmamız lazım. Hem tansiyon ölçen kişinin hem de tansiyon ölçtüğümüz kişinin dinlenmiş olması gerekiyor. Ee, sonra kolun çıplak olmaması gerekiyor arkadaşlar. Nasıl çıplak olmaması gerekiyor? Yani tamamen nasıl diyeyim, şuradan giymememiz lazım. O, o öyle bir şey. Yani bu bana kalırsa Sağlık Bakanlığı böyle bir şey demiş ama bana kalırsa yanlış bir şey yani. Bunun sebebi tam bilinmemek üzere böyle deniyor. Bana kalırsa çıplak olsa da bir sıkıntı olmaz. Ee, dirseğimizin boşlukta olmaması lazım. Dirseğimizi mesela hastaneye gittiğimizde bir koltuk olur. O koltuğun kenarına dayarız e, kolumuzu. Yani boşlukta olursa kendimizi kastığımız için yine tansiyonumuz yanlış ölçülür. Ee, dediğim gibi stetoskopu manşonun altına sokmamamız gerekiyor. Sonra sırtımızı e, arkaya yaslamamız lazım. Daha yeni ki dediğim gibi şöyle bozuk oturuş yapmamamız lazım. <clears throat> Manşon çok önemli arkadaşlar. Yani basit gelebilir, ne ki onu oraya takıyorsun, sıkıyorsun gibi gelebilir ama onu çok iyi ayarlamamız lazım. O kabloların geldiği doğru bir yer var mesela. Onu yanlış ayarlarsak tansiyonumuzu yine yanlış ölçeriz ve yanlış bilgilendiririz hastamızı. Ee, ve manşonumuzun mesela uygun boyutlarda olması lazım. Mesela bir bebeğe kalkıp yetişkin manşonu takarsan kolunun hepsini kapsar ve yanlış tansiyon ölçersin. Ya da bir yaşlı kolu uzun insana, benim mesela uzun, kalkıp küçük manşon takarsan yine yanlış olur. Tam kavramaz beni. Ve e, ölçüm yaparken konuşmamamız gerekiyor arkadaşlar. Yani konuştuğunda e, vücudundaki hormonlarla e, bezlerin etkisiyle yanlış ölçüm oluyor ve hem ölçen kişi hem de ölçtüğü kişi yanlış algılayabilir bunu. Benim vereceğim bilgiler bu kadar arkadaşlar. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.